Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şerbetini tam çeken çıtır çıtır bir baklava tarifi hazırlayacağız. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için tarifi sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun hep beraber tarifimizin yapımına geçelim. Tarifimize öncelikle şerbetimizi hazırlamakla başlayalım. Tenceremizin içerisine dört su bardağı toz şekerimizi ve dört su bardağı suyumuzu alalım. Daha sonra şekerimiz eriyene kadar iyice karıştıralım. Bu önemli bir püf noktası. Mutlaka şekerinizi iyice erittikten sonra şerbetinizi ocağınıza alın, kaynatın. Eğer şekerinizi iyice eritmeden şerbetinizi kaynatırsanız daha sonra tatlınızda şekerlenmeler olacaktır. Şerbetimizi beş dakika yüksek ateşte kaynattıktan sonra içerisine bir parça limonumuzu atalım ve ocağımızı orta ateşe getirelim. Bu şekilde yirmi dakika daha kaynatalım. Tatlımızın çıtır çıtır olması için şerbetimizin kıvamı çok önemli. Toplamda yirmi beş dakika şerbetimizi kaynattıktan sonra ocağımızdan alalım ve soğumaya bırakalım. Tatlımızın hamuru için yoğurma kabımızın içerisine bir buçuk su bardağı ılık sütümüzü, yarım su bardağı sıvı yağımızı, iki tane yumurtamızı, elli gram tereyağımızı bir yemek kaşığına tekabül ediyor, bir fiske tuzumuzu, iki yemek kaşığı sirkemizi, üzüm ya da elma sirkesi fark etmez, alalım ve malzemelerimizin hepsini çırpma teliyle iyice karıştıralım. Malzemelerimizin hepsini iyice karıştırdıktan sonra üzerine önceden eleyip hazırlamış olduğumuz unumuzu ve yarım paket kabartma tozumuzu ekleyelim ve karıştırma işlemine devam edelim. Ben toplamda altı su bardağı un kullandım. altıncı bardaktan yarım yemek kaşığı kadar unum arttı. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre alacağı miktar değişebilir. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Eğer soğuk malzemelerle hamurunuzu hazırlarsanız istediğiniz gibi bir sonuç elde etmezsiniz. Hamurumuzu kasemizin içerisinde toparladıktan sonra tezgahımızın üzerine un serpelim ve tezgahımızın üzerine alalım. Daha sonra üzerine ara ara un serperek hamurumuzu yedi sekiz dakika yoğuralım. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız yufkalarınız o kadar kolay açılır ve tatlınızın kıvamı o kadar güzel olur.
Öncesinde de belirttiğim gibi şöyle unumdan yarım yemek kaşığı kadar arttı. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra büyük bir beze haline getirelim. Sizlere şöyle hamurun kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Daha sonra eşit olacak şekilde ortadan ikiye bölelim ve silindir şekli verelim. Her bir hamur parçamızı altı eşit bezeye ayıralım. Daha sonra bezelerimizi avucumuzun içerisinde yuvarlayarak şekil verelim. Bu aşamada büyük olan bezelerin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezeleri ekleyebilirsiniz. Bütün bezelerimizi yuvarladıktan sonra ilk bezemizi tezgahımızın üzerine alalım ve üzerine bolca nişasta serpelim. Bir merdane yardımıyla tatlı tabağı büyüklüğünde açalım. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok içerik ve tarif paylaşabilmem için, kanalımın büyümesi için sizlerin desteği benim için çok önemli. Bezelerimizin hepsi bitene kadar bu şekilde açma işlemine devam edelim. Daha sonra taban kısmına streç film sermiş olduğumuz bir tepsimizin içerisine açmış olduğumuz iki hamurumuzu alalım ve üzerlerine streç film çekelim. İki hamurumuzu tekrar tepsimizin içerisine alalım ve işlemi aynı şekilde tekrar edelim. Hamurlarımızın hepsini bu şekilde dizdikten sonra sonuncu hamurumuzun üzerini de streç filmle kapattıktan sonra buzdolabında dinlendirelim. Eğer zamanınız varsa bir gece önceden de hamurunuzu hazırlayabilirsiniz. Zamanınız yoksa bir saatte dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Ben hamurumu beş saat dinlendirdikten sonra tatlımı hazırladım.
Dinlendirmiş olduğum hamurumdan ilk bezemi aldım ve diğer hamurlarımın üzerini tekrar kapattım. Streç filmle üzerlerinin kurumaması için. Hamurumun üzerine bolca nişasta serptikten sonra oklavayla açmaya başladım. Bu aşamada kullanacağınız oklava ne kadar uzun ve kalın olursa hamurunuzu o kadar kolay açarsınız. Hazırlamış olduğumuz bu baklava hamuruyla dilediğiniz baklava çeşitini yapabilirsiniz. İlk hamurumu açtıktan sonra uç kısmına ince bir yufkamı yerleştirdim ve daha sonra içerisine cevizlerimi serptim. Daha sonra ne çok sıkı ne de çok gevşek olacak şekilde yufkamı oklavama sardım. Daha sonra dıştan içe doğru sıkıştırarak burma şekli verdim. Baklava hamuru soğuğu sevmez. Bu nedenle baklava yapacağımız ortamın mutlaka sıcak olması gerekiyor. Hamurumuzun kıvamı oldukça güzel olduğu için ve iyice dinlendirdiğimiz için kolaylıkla açılıyor. Malzeme listesini ve kullanmış olduğum bardak ölçülerini detaylı bir şekilde açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yufkamı tekrar yeteri miktarda açtıktan sonra aynı işlemi tekrarlayarak şekil verdim. Dilerseniz şekil verme aşamasında şöyle alt kısmından da ucunu içe doğru katlayabilirsiniz. Bütün hamurlarımız bitene kadar bu işleme devam edelim. Yufkalarımıza şekil verip tepsimize yerleştirdikten sonra mutlaka üzerini temiz bir bez ya da yağlı kağıtla örtelim ki üzerleri kurumasın ve tezgahımızın üzerindeki fazla nişastayı mutlaka ara ara temizleyelim ki açma işleminde yufkalarımız yırtılmasın. Bütün yufkalarımızı açtıktan sonra daha eşit dilimler elde edebilmek için önce tam ortadan olacak şekilde tatlımızı dilimleyelim.
Tatlımızın üzeri için eritmiş olduğumuz iki yüz gram tereyağımızın üzerindeki köpüğünü alalım. Üzerindeki köpüğünü ve altındaki sütü kesinlikle kullanmayalım. Eğer yağınızı süzmeden kullanırsanız tatlınız piştikten sonra üzerinde siyah lekeler oluşacaktır. Daha sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Yağımız ılıdıktan sonra tatlımızın her yerine gelecek şekilde dökelim. Eğer sıcak yağ kullanırsanız tatlınızın üzeri çabuk pişer ve içi hamur kalır. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında pişirmeye gönderelim. Benim fırınımda elli dakikada pişti. Tatlımı fırından aldıktan sonra beş dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekledim ve daha sonra üzerine soğuk şerbetimi gezdirdim. Şerbetimizin kıvamını görüyorsunuz. Oldukça koyu kıvamlı bir şerbet. Tatlımızın çıtır çıtır olması için şerbetimizin kıvamı çok önemli. Şerbetini döktükten sonra iki üç saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Eğer zamanınız varsa bir gecede dinlendirebilirsiniz. Ben tatlımı bir gece dinlendirdikten sonra son olarak üzerine antep fıstığı serptim. Sizler dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Ve el açması cevizli baklavamız hazır. Sizlere şöyle çıtırlığını da dinletmek istiyorum. Şerbetini tam çeken, çıtır çıtır şöyle çatalımızla dokunduğumuz zaman pul pul dökülen bir baklava tarifi oldu. Lezzet garantili bir tariftir. Mutlaka deneyin derim. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar.